Evet değerli arkadaşlar, yine yaz geliyor. Gurbetçi arkadaşlarımdan ricam, kardeşlerimden ricam, lütfen Türkiye'ye gittiğinizde sokak röportajları yaparken ülkemiz çok güzel, siz buranın kıymetini bilmiyorsunuz, ee, siz çok tembelsiniz gibi oradaki e, kardeşlerimizi e, üzecek ithamlarda bulunmayın. E, Türkiye gerçekten e, yaşaması zor bir ülke. Ee, uzun yıllar e, Almanya'da olmama rağmen ben de Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Bu arada yaklaşık yirmi yıldan fazla Almanya'da yaşamaktayım. O yüzden Türkiye ile Almanya arasında e, e, kıyas yapabilecek kadar e, iki tarafı da iyi tanıyorum. Oradaki insanların yerine kendinizi koyun. O insanları üzecek, onları rencide edecek açıklamalarda lütfen bulunmayın. Türkiye'deki kardeşlerimiz için de şunu söylemek istiyorum. Gurbetçi kardeşlerimiz en az sizin kadar ülkemizi seviyor. Bu kardeşlerimizin ülkemize her sene milyarlarca euro ülke ekonomisine katkısı var. Bu insanların da bu emeğini, bu katkısını lütfen görmezlikten gelmeyelim. Hepimiz ülkemiz için elimizden geleni yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.